Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Hüseyin Çeloğlu. Çeloğlu Eğitim Akademisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda da sekizinci sınıf Arapça dersi üçüncü ünitesinin birinci dersini işleyeceğiz hep beraber. Evet. Kıyemi, değerler. Evet, kıyemi, değerler. Ed-dersül evvelu, Ed-dersül evvelu birinci ders. Birinci dersimiz ne arkadaşlar? Es-sadakatu, dostluk. Evet, es-sadakatu, dostluk. Ed-dersü sani, ikinci ders. Et-taavunu, yardımlaşma. Evet. Diğer dersimiz, üçüncü son dersimiz. Ed-dersü thalithu, üçüncü ders. El-a'yadu arkadaşlar, yani bayramlar. El-vahdetu thalisetu, üçüncü ünite arkadaşlar. El-vahdetu thalisetu, üçüncü ünite. Evet, seksen birinci sayfaya geçiyoruz. Ed-dersül evvelu, işleyeceğimiz ders arkadaşlar. Ee, Es-sadakatu, dostluk. Evet. İstemi'a, dinle. İlel ibaratil atiyeti, gelen gelen e, ifadeleri dinle. Ve a'idha, onu tekrar et. Sümme, sonra uktubha, onu yaz. Fi defterike, defterine. Evet. As-sadiku. As-sadiku arkadaşlık. As-sadiku arkadaşlık. As-sadakatu dostluk. El-ihsasu. El-ihsasu duygular. Bernamecü's sadakati, evet, dostluk programı arkadaşlar. Es-sadakati dostluk programı. El-meveddetu sevgi. As-sadikul asilu asil, gerçek arkadaşlık. Bu başlıkları inceledikten sonra arkadaşlar geçiyoruz. İstemiya, dinle. İlel cümelil atiyeti, gelen cümleleri dinle. Ve aidha, onu tekrar et. Sümme, sonra uktubha, onu yaz. Fi defterike, defterin, defterine. Evet. Maddeler halinde as-sadiku, as-sadiku arkadaş, vatanun sagirun, vatanun sagirun küçük bir vatandır. Evet. Öz, e, güzel bir söz arkadaşlar. Özgün sözler. As-sadiku, as-sadiku arkadaş, ni'metun, ni'metun azimetun. Evet, büyük bir nimettir arkadaşlar.
Evet. As-sadikul asilu, gerçek arkadaşlık, arkadaş. Evet, gerçek arkadaş. La yu'ezzi, eziyet vermez, zarar vermez. Sadikahu, arkadaşına ne yapmaz? Zarar vermez. Evet. Es-sadakatu, es-sadakatu, dostluk, aklun, aklun vahidun, bir akıldır. Tek bir akıldır. Nerede? Fi cesedeyni, iki ayrı cesette ortak bir akıldır. Tek bir akıldır yani. Evet. Tucedu bulunur. Ne bulunur? El meveddetu sevgi, vel muhabbetu ve muhabbet nerede bulunur? Fi sadakatil fi sadakatil asileti, gerçek dostluklarda bulunur diyor arkadaşlar. Evet. İstemi'a, dinle. İlel hivaril ati, ilel hivaril ati, gelen gelen e, diyaloğu dinle. Ve ikra'hu, onu oku. İkra'hu, onu oku. Sümme uktubhu, onu yaz. Fi defterike, defterine. Evet. El muzi'u, muzi'u sunucu arkadaşlar. Sunucu demek. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ee, müstemi'ine, müstemi'inel kirami, e, sevgili dinleyicilerimiz, hoş geldiniz. Sabahul hayri, sabahul hayri, sabahul hayr, yani günaydın arkadaşlar. Minel Urdun. Ürdün'den, Ürdün'den hayırlı sabahlar. El yevmu, el yevmu bugün mevzu'na, bizim konumuz, konumuz es-sadakatu, es-sadakatu dostluktur. Soru soruyor burada. Hel, hel yahtacu, ihtiyaç duyar mı? Hel yahtacu duyar mı? Kim? Kullun nasi, bütün insanlar ihtiyaç duyar mı? İla sadakati, dostluğa, dostluğa, dostluklara ihtiyaç duyar mı? Soru bu arkadaşlar. Keyfe nekunu? Evet. Keyfe nekunu, nasıl olur? Estika, estika'u nasıl oluruz? Değil mi? Nasıl olur? Nuhibbu, sever, sever. Ba'duna, ba'dunel ba'di, yani bazımız, bazımız, bazımızı nasıl sever? Bu mümkün mü? Evet.
Evet, zayfuna, zayfuna konuğumuz el yevmu bugün kimdir? Ayşetu, Ayşe'dir. Hiye o talibetun bir kız öğrencidir. Fi camiati Zerkai, evet Zerkai arkadaşlar Zerka Üniversitesi'nde, camia üniversite demek arkadaşlar. Hiye talibetun fi camiati Zerkai, Zerka Üniversitesi'nden öğrencidir. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ya Ayşetu, Ayşe hoş geldiniz. Ayşetu arkadaşlar cevap veriyor. Ehlen bikum, hoş bulduk arkadaşlar. Evet. Ma acmele. Ne güzel. Ne güzeldir. En eraki, en eraki beynena. Seni aramızda, aramızda görmek ne güzel ya Ayşetu. Seni aramızda, aramızda görmek ne güzel. Maza setekuline. Bize ne diyeceksin? Ani sadakati, dostluk konusunda. Evet. Dostluk konusunda bize arkadaşlar maza setekuline ne diyeceksin? Tafazzali, buyurun, buyurun, min fadlike, lütfen. Evet. Evet arkadaşlar, min fadliki lütfen. Ayşetu. Ana aydan fi nefsil ihsasi. Ben de aynı duygulardayım diyor. Ana aydan, ana ben de aydan aynı şekilde fi nefsi e, ihsasi aynı duygulardayım. Nefsi aynı, el ihsas duygular arkadaşlar. Ben de aynı duygulardayım. Ve saidetun cidden, ciddeten e, gerçekten e, mutluyum. Evet mutluyum. İnne sadakate, şüphesiz ki inne sadakate, şüphesiz ki dostluk mevdu'an muhimun, e, önemli, muhimun önemli bir konudur. Mevdu'un, mevdu'un muhimun önemli bir konudur cidden. Li'enneha, çünkü o takatun bir güçtür. Li'enneha, çünkü o takatun bir güçtür. La yumkinu, mümkün değildir lil insani, insan için ee, arkadaşlar el ayşu, yaşamak biduniha, yani onsuz yaşamak insan için mümkün değildir diyor arkadaşlar. Ve lihâze sebebi, bu sebepten dolayı, ve lihâze ve lihâze sebebi, bu sebepten dolayı kulluna, hepimiz nehtacu, ona ihtiyaç duyarız ila sadakati, dostluklara. Yani inne sadakate, yani şüphesiz ki dostluk hiye o ke aklin, ke aklin vahidin, bir tek akıl gibidir. Fi cesedeyni, aynı cesette. Evet. Bu ne yazıyor? Ba'del ilanati, E, ba'del yani duyurudan sonra seyestemirru tekrar tekrar e, başlayacak el bernamecu bername yani program tekrar başlayacak arkadaşlar. Evet. Sayfa seksen dörde geçiyoruz arkadaşlar. İstemi' dinle ilel esileti soruları dinle. Sümme ecib cevap ver anha ona hasebel hivari e, diyalogta olduğu gibi. Evet. Eyne yedurru nerede geçiyor hadel hivaru? Bu parça nerede geçiyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne diyeceğiz? Yedurru geçiyor hadel hivaru. Bunu aynı şekilde buraya getirin. Hadel hivaru fi e, fi bernameci sadakati minel Ürdün. E, ya da direktmen minel Ürdün değil yani. Nereden geçiyor bu? Bu parça içerisinde geçiyor arkadaşlar. Minel minel Ürdün diyebilirsiniz arkadaşlar. Ürdün. Evet arkadaşlar, minel Ürdün diyebilirsiniz. Meta yebde'u ne zaman başlıyor hadel bernamecu? Bu e, program meta ne zaman yebde'u başlıyor hadel bernamecu? Bu program ne zaman başlıyor arkadaşlar? Diyeceğiz ki yebde'u başlıyor hadel bernamecu. Bunu aynı şekilde buraya yazıyoruz. Fi sabahi arkadaşlar bunu da yazalım. Fi sabahi sabahleyin. Tamam. Okey. Dedik. üç. Beyne beyne men yadurru. Kimler arasında geçiyor? Beyne men kimin arasında geçiyor? Yadurru geçiyor. Yadurru geçiyor. Hadel hivaru bu program, bu diyalog, bu pardon bu diyalog kimler arasında geçiyor? Biz ne diyeceğiz? Arkadaşlar yadurru geçiyor. Aynen bu cümleyi buraya getiriyoruz. Buraya getiriyoruz. Yadurru geç hadel e, hivaru e, beyne arkadaşlar beyne e, beynel muzi'u el muzi'u beynel şöyle beynel muzi'u ve Ayşe arkadaşlar. Buraya Ayşe yazalım. Ayşe Tamam. Artık buraya güzel bir şekilde e, yazarsınız arkadaşlar. Evet. Peki dördüncü sorumuzda ma mevzu'ul bernamecü e, ma mevzu'ul bernameci ve programın e, konusu nedir diyor. Ma mevzu konu, konu nedir diyor. Hada e, hada mevzu'ul bernameci e, buraya haza diyelim arkadaşlar. Haza bunu aynen buraya getirelim arkadaşlar. Bu mevzuyu da getirelim, bernameci de getirelim. Arkadaşlar parantez içerisinde nedir? Bu konu as-sadakatu as-sadakatu Dostluktur. Evet. Tamam arkadaşlar. Onu da bitirdik. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet, istemi'a dinle. İlel hivaril ati gelen diyaloğu dinle. Ve adhu onu tekrar et. Sümme uktubhu onu oku şey yaz. Fi defterike defterine arkadaşlar. Evet. Bernamecü sadakati fil izaati radyodaki radyodaki dostluk programı. El cüz'ü thani ikinci bölüm. Evet. El muzi'u el muzi'u sunucu soruyor. Men kimdir? Huve sadikul asilu gerçek arkadaş arkadaş kimdir diyor. Ma ra'yuki senin görüşün nedir? Fi hadil mevdu'i bu konudaki görüşün nedir? Tafazzali buyurun diyor. Ayşe Hanım diyor ki arkadaşlar As-sadikul asilu as-sadikul asilu gerçek arkadaş gerçek arkadaş nimetun azimetun nimetun azimetun çok büyük bir nimettir. Len yeş'ure asla hissetmez biha onu illa men yemlikuha. Yani ona sahip olan ancak bu duyguyu yaşar arkadaşlar. Değil mi? Len yeş'ura hissetmez biha onu illa ancak kim hisseder? Men o kimse ki yemlikuha ona sahip olan, yani o duyguya sahip olan insan ancak bunun kıymetini o e, bilebilir. Yani o nimeti ancak o farkına varabilir. Yani yani inne sadika şüphesiz ki arkadaş vatanun sagirun küçük bir diyor, küçük bir vatandır diyor. Evet. El muzi'u ya leha ya leha diyor. Ne kadar ne kadar minel kelimati cemiletin ne kadar güzel kelimelerden diyor. Bu kelimeler ne kadar güzeldir ya diyor, kullandığınız bu kelimeler diyor. Ondan şükren cezilen e, şükren teşekkür ederim cezilen çok çok teşekkür ederim. Li vücudike ma'ana bizimle beraber olduğunuzdan dolayı. Li vücudike ma'ana bizimle beraber olduğunuzdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. İle likai diyor. Kim diyor arkadaşlar? Programı sunan kişi ile likai görüşmek üzere. Ve neltaki umuyoruz diyor. Umarız diyor fi akrabi vakti mümkün. En yakın bir zamanda diyor. E, akrab en yakın zamanda vakti mümkün. Bu mümkün olur diyor. Ayşe Hanım diyor ki taban diyor tabii ki tabii inşaallahu inşallah Allah dilerse diyor fi emanillah Allah'a emanet olun. Arkadaşlar burada bu dersimizi bitiriyoruz. Videomuzun uzun olmaması için inşallah geri kalan kısmını da diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.